Ben sizi getiriyorum. Mal mısınız?
Zıplayın, zıplayın öbür tarafa. Lan
Bunu yapsanız da
Aa.
<laughs>
Allah salak.
Allah belanızı.
Hak ettiniz lan.
Bak sıramızı bozmayın. Ha?
Bizi çek, bizi çek, çek.
Çek çek bunları. Çek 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 çek.
Çek çek bizi, çek çek çek.
Çek çek, sarılı çek.
Çek çek.
Ha.
Çek.
Çek.
Ekran.
Ha.
Lan beni çek.
Sarkıtın.
Hayır.
Hayır hayır.
Dur.
Belanı.
Hayır.
Anahtarı alın, anahtarı alın.
Çekiyorum çekiyorum.
Zıplasın yukarı, yukarı zıplasın, yukarı zıpla.
Anahtarı alın lan.
Ha zıpla. Sol.
Zıpla zıpla zıpla.
Ha aldık anahtarı.
Ha tamam.
Aldım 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 aldım.
Çek bizi, çek bizi.
Sağa geç,
Benden anahtar o.
Tamam, çek bizi götür.
sağa geç, sağa
Çek bizi götür.
Çek bizi.
Çek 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 çek.
Zıplayın zıplayın zıplayın.
Çekiyorum.
Sasuke zıpla zıpla zıpla.
Gel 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 gel.
Geçme.
Hadi
Lan sağa geç.
Zıpla lan. Lan.
yeşilli, hadi yeşilli yürü.
Altı gelsene.
Gücüm yetmiyor Allah Allah.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Hayda.
O anahtar kaldı, anahtar kaldı.
Anahtar nerede?
Anahtarı
Beni sarkıt, beni sarkıt, beni sarkıt, beni sarkıt.
Gel gel seni
Bekle yukarı çıkıyor.
Dur bir dakika bir dakika.
sarıktım.
Tamam, geri gel, geri gel, geri gel.
Sağa geçtim ben geç.
Hafif geri gel.
Zıplayın yukarıya.
Ya
Lan geri geri.
Oğlum şuraya zıplamanız lazım, şuraya.
mavi yukarı çıkması lazım mavi. Ha ha tamam.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Sarkıt beni.
Götür.
Ha, alıyorum.
Barış'ı götür.
Alıyorum.
Tamam.
Sol.
Beyazlı düşme, beyazlı düşme.
Gel, gel.
Al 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 al.
Sol.
Al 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 al.
Aldım, sağ sağ sağ.
Tamam.
Heh.
Beyaz.